Merhaba arkadaşlar, Minecraft P'nin yeni bölümünde karşınızdayız. Bugün Minecraft P'de şu arkamdaki tuzak nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım. Dışarıdan gelen seslere kusura bakmayın, ben onu halledeyim hemen. Kapıları kapatayım. Çok sıcak içeri, ondan açtım. Tamam arkadaşlar. Kapıları pencereleri kapattım. Şimdi şu gördüğümüz tuzağı nasıl yapacağız? Yani gizli girişi. Basıyoruz, açıldı. Hemen girmemiz lazım çünkü buton var orada. Ve böyle yapacağız arkadaşlar. Bize gereken malzemeler taş veya tahta. Ben şimdi taşı yapmıştım. Şimdi tahtayı göstereyim. Bir redstone. Gördüğünüz gibi. Bir redstone torcu. Yapışkan piston. Ve tahta düğme. Tahtadan yapacaksınız tahta düğme. Taştansa taştan düğme. Böyle üçe üçlük bir yer, öyle üçlük yer yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi bakın. Buraya olmaz. Tam burada geçit varsa üçüncü sıraya üçe koyduk. Altına redstone. Buraya pistonla, ağzına da bunu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve tam butonu da tam meşalenin arkasına. Gördüğünüz gibi. Buna bakın. Buna bastım. Gördüğünüz gibi. Gördünüz değil mi? Bakın. Bastım. Böyle oldu. Ve kapı açılıp kapanıyor. Saniyelik. Bakın. Bu da aynı şey oldu. Girdik ve çıktık. Evet arkadaşlar. Bu bölümde de gizli geçit nasıl yapılır onu gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.